İfade edici dil becerileri. Çocuklarda dil becerilerini alıcı dil becerileri ve ifade edici dil becerileri olarak iki kısımda ayırıyoruz. Alıcı dil becerileri çocuğunuzun ona verilen yönergeleri anlamlandırabilmesi, anlayabilmesi, çevresindeki nesneleri tanıyabilmesi, çeşitli kavramları bilmesiyle ilgili becerilerdir. İfade edici dil becerileri ise çocuğun bildiği kavramları ifade edebilmesi, tanımlayabilmesiyle ilgili becerilerdir. Örneğin çocuğunuz herhangi bir kavramı tanıyorsa, mesela ne bileyim çevrede gördüğü bir nesne, mesela bir ayakkabı. E, ayakkabının ayakkabı olduğunu biliyorsa, örneğin ona ayakkabıyı göster dediğinizde onu gösterebiliyorsa bu alıcı dil becerileriyle ilgili bir kavramdır. E, çocuğunuza bu ne diye sorduğunuzda eğer bu ayakkabı diyebiliyorsa, yani bildiği kavramı ifade edebiliyorsa bu ifade edici dil becerileriyle ilgili bir çalışmadır. Ancak bir çocuğun konuşabilmesi için öncelikle alıcı dil becerilerine hakim olması gerekiyor. Yani önce kavramları tanıması lazım ki sonra onları tanımlayabilsin. Ben eğer çevremdeki bir nesnenin ne olduğunu bilmiyorsam, e tabii ki bu bana bu ne diye sorulduğu zaman buna cevap veremeyeceğim. O yüzden önce çocuğa kavramları tanıtıyoruz, ardından da tanımlatıyoruz. Yani bildiği kavramları ona söyletmeye çalışıyoruz. E, şimdi bundan önceki kısımlarda çocuğumuzun alıcı dil becerileriyle ilgili çalışmalar yaptık. Yani aslında biz kavram çalışmaları diyoruz ama bunlar da konuşma becerileridir ve konuşmayla ilgili çalışmalardır. Yani aslına baktığınız zaman taklit becerileri, komutlara uyma, göz kontağı kurabilme, kavramları tanıma, bunların her biri konuşmayla ilgili de becerilerdir aslında. Yani çocuğunuzun konuşabilmesi için bu becerilere de sahip olması gerekir. Ee, ifade edici dil becerilerine bundan sonraki bölümde değineceğiz. İfade edici dil becerilerini geliştirebilmek için tabii biz temelden aldık. Konuşmayan çocukları düşünerek bu bölümü hazırladık. Ee, halihazırda eğer çocuğumuz konuşmuyorsa ilk yapmamız gereken şey bir kere çocuğumuzun dil ve dudak kaslarını çalıştırabilmemizdir. Özellikle konuşmayan çocuklarda dil ve dudak kaslarında tembellik görülebiliyor. Tabii bu da seslerin doğru çıkarılmasını engelliyor. O yüzden e, konuşma organlarının tam anlamıyla hazır olabilmesi için dil dudak kaslarını geliştirici egzersizler yaptırmanız gerekiyor çocuğunuza. Bunun yanı sıra e, ses taklit çalışmaları yaptırmanız gerekiyor. Çeşitli seslerin taklit edilmesi gibi. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri biraz sonra videomuzda göreceğiz. Daha detaylı bilgiyi ise dokümanlar bölümünde dil dudak egzersizleri dosyasını indirerek görebilirsiniz. Bu dosyada evinizde çocukla beraber dil ve dudak kaslarını geliştirici hangi çalışmaları yapabilirsiniz ve ne kadarlık sürelerde yapmalısınız, bununla ilgili bilgiler yer alıyor. Bundan sonraki bölümde videoda biz daha basit, herkesin yaptırabileceği türden bir takım dil dudak egzersizlerinden bahsedeceğiz size birkaç tane ve ardından da ses taklit çalışması nedir ve nasıl yapılır göstereceğiz.